Belgisiz zamirlere. Şimdi bir notumuz var gençler. Notumuz şu. Diyor ki mesela sıfatlar konusunda şöyle bir not var. Diyor ki sıfatı ikiye ayırıyoruz. Niteleme sıfatı ve belirtme sıfatları diye. Niteleme sıfatı cümlede tek başına kullanılırsa veya çekim eki alırsa adlaşmış sıfat olur. Belirtme sıfatları ise ek alırsa arkadaşlar zamire dönüşür. Yani bir işaret sıfatı ek alırsa işaret zamiri olur. Veya belgisiz sıfat ek alırsa belgisiz zamir olur. Hocam ne demek istiyorsunuz ya dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi belgisiz zamir isimlerin yerini belirsiz bir şekilde alan sözcüklere biz belgisiz zamir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir göz atalım. Baktığımızda belgisiz zamirler bazıları, kimileri, hiç kimse, kimse, herkes, birkaçı, biri, hepsi, tümü, başkaları, hiçbiri, birçoğu şey. Şimdi bakın arkadaşlar. Bazıları, kimileri, hiç kimse, kimse, hiç kimse, herkes, birkaçı, biri, hepsi, tümü, başkaları, hiçbiri, birçoğu ve şey. Bunun dışında arkadaşlar hepimiz gibi kelimelerde yine belgisiz zamir görevinde. Bakın şey yuvarlak içine aldım. Şey kelimesi daima kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır ve şey kelimesi daima belgisiz zamirdir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. İbo Pratik 87. Evet. <laughs> Şimdi geldik belgisiz sıfat ve belgisiz zamir ayrımına. Dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir sözcüğün sıfat olabilmesi için o sözcüğün mutlaka ama mutlaka isimden önce gelmesi gerekiyor. Mutlaka bakın isimden önce gelecek, o ismi niteleyecek veya belirtecek. Bir sözcüğün zamir olabilmesi için ise bir ismin yerini alması gerekiyor. Şimdi belgisiz sıfat bir belirtme sıfatıdır ve bir belirtme sıfatı ek alırsa belgisiz zamir olur veya işaret zamiri olur veya soru zamiri olur gibi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Belgisiz sıfata bir göz atalım. Hiçbir soruyu çözemedim. Bakın mantık şu. Hemen önünde isim var. İsim. Soruyu. Hiçbir soruyu. Veya çoğu insan. Bakın çoğu insan veya birçok öğrenci. Bakın isimden hemen önce gelmişler ve yalın halde, eksiz, mahzun, garip bir biçimde duruyorlar. Ve isimden önce de geldikleri için biz bunlara belgisiz sıfat diyoruz. Şimdi bakalım belgisiz zamirler nasıl? Diğerlerinden farkı ne? Hemen görelim. Hiçbir soruyu yerine önündeki ismi kaldırmışız.
Hiçbirini çözemedik demişiz. Şimdi ben buna niye zamir diyorum? Bakın soru yerine, yani bu ismin yerine şuradaki ek almış, yani öyle düşüneceğiz. Doğal olarak ekli olduğu için biz buna belgisiz zamir dedik. Veya birçoğu sınavda zorlandı. Bakın birçok öğrenci demiyorum da birçoğu, yani burada u eki aslında öğrenci kelimesinin yerine kullanılmış. Hocam çoğu insanın niye söylemiyorsunuz? Bakın arkadaşlar, çoğu insan böyle düşünüyor dediğim zaman hemen isimden önce geldiği için sıfattı. Ama çoğu böyle düşünüyor dediğimiz zaman buradaki çoğu insanların yerine kullanıldığı için bu da yine belgisiz zamir oldu. Hocam önünde böyle kelimesi var. Bu böyle kelimesi isim değil mi? Hayır arkadaşlar, böyle kelimesi isim değil. Nasıl düşünüyor? Böyle düşünüyor. Nasıl düşünüyor? Öyle düşünüyor. Bunlar fiilden önce geldiği için zarf görevinde kullanılıyor. Hocam zarf kelimesi isim soylu bir kelime değil mi? O zaman bunun sıfat olması gerekmiyor mu? Hayır arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Hiçbir soru, çoğu insan, birçok öğrenci bir sıfat tamlaması oluşturuyor. Ama çoğu böyle düşünüyor dediğim zaman çoğu böyle. Böyle bir şey yok. Evet. Mamızı da yaptık. Her konu anlatımında olduğu gibi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Belgisiz zamirler tabii önemli. Belgisiz zamirler çoğullanabilenler ve çoğullanamayanlar olmak üzere iki kategoride değerlendiriliyor. Mesela biri kelimesi çoğullanabilen bir belgisiz zamirdir. Birileri, kimi, kimileri, bazısı, bazıları olabiliyor. Birçoğu, birçokları veya çoğu, çokları diye çoğullanabiliyor. Şimdi birkaç, herkes, her biri, kimse, hiçbiri, hiçbiri, hiçbirileri, hiçbirleri böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar çoğullanamayan kelimeler. Bunlar da çoğullanabilen zamirlerdir diyoruz. Şimdi geldik soru zamirlerine. Soru zamirleri bizim için önemli gençler. Neden önemli? Şu yüzden şimdi bir göz atalım. Şimdi soru zamirini bize ÖSYM şöyle sorabilir. Der ki işte soru sıfatıyla karıştırılabilir, soru zarfıyla karıştırılabilir. O yüzden bizim bu ayrımı bilmemiz lazım. Bakın, soru anlamını sağlayan sözcük. Eğer bir cümleye bakacağım. Cümlede soru anlamını sağlayan sözcüğü bulacağım. Mesela şöyle bir örnek yazayım ben size. Örneğim şu olsun. Sen hangi filmleri seversin? Sen Hangisini beğendin? Sen bu filmi nasıl buldun? Şimdi cümlelere bakıyorum arkadaşlar. Soru anlamını sağlayan sözcükleri altını çiziyorum. Evet. Soru anlamını sağlayan sözcükler bunlar. Şimdi mantık şu. Lütfen buna dikkat edelim. Burası çok önemli. Soru anlamını sağlayan sözcüğümü bulduktan sonra eğer soru anlamını sağlayan sözcük soruyu hemen önündeki isme sorarsa soru sıfatıdır. Bakın, soru sıfatını karıştırmamız imkansız. Çünkü soru sıfatı hemen önündeki isme soruyu soruyor. Eğer soru anlamını sağlayan sözcük soruyu fiile sorarsa, evet, geldik önemli noktaya. Fiile sorarsa ya soru zarfıdır ya da soru zamiridir. Şimdi hocam bu ayrımı nasıl bulacağız? Bu ayrımı şöyle bulacağız. Soru anlamını sağlayan sözcük soruyu fiile sordu. Ben sorunun cevabına bakarım arkadaşım. Ben derim ki sorunun cevabı, eğer cevap yer, insan, nesne ise buna derim ki bu soru zamiridir. Yok, cevap bir durum bildirirse, bir zaman bildirirse, yer yön bildirirse, ölçü, miktar bildirirse o zaman derim ki bu soru zarfıdır kardeşim. Şimdi bakıyorum arkadaşım. Nedir, ne değildir bir göz atalım. Şimdi sen hangi filmleri seversin? Sen hangisini beğendin? Sen bu filmi nasıl buldun? Şimdi ben bakıyorum burada önünde isim olan tek bir cümle var. Hemen bu cümle. Hemen önündeki isme sordu. O zaman diyorum ki bu soru sıfatıdır abi. Bu kadar basit. Bu soru sıfatı. Çünkü önündeki isme sordu soruyu. Bu kadar. Şimdi sen hangisini beğendin? Sen bu filmi nasıl buldun? He. Şimdi hangisini beğendin? Fiile sordu soruyu. Hangisini buldun? Fiile sordu soruyu. Beğenmek ve bulmak. Şimdi bakıyorum. Hangisini beğendin? İşte onu beğendim. Veya ayakkabıyı beğendim. Kırmızı ayakkabıyı mesela beğendim diyorum. Yani cevap bir nesne olabiliyor, bir kişi olabiliyor arkadaşlar.
Veya şu evi beğendim diyebiliyor. O zaman dikkatinizi de çekmek istiyorum. Hangi, hangisi zaten ek almış. Zaten biz diyoruz ya hani belirtme sıfatları ek alırsa zamir olur. Buradan da bunu çıkartabiliriz ama cevapta da baktığımızda buna ben soru zamiri diyebilirim. Hemen geliyorum buraya. Bu filmi nasıl buldun? Güzel buldum. Durum bildiriyor. Durum bildirdiği için bu da soru zarfı olabiliyor. Şimdi geldik buraya. Bakın. Ne almak istiyorsun? Ne? Diyor ki ne söz söylerim şimdi? Sen bana ne gülüyorsun? Şimdi baktığım zaman hangisinin önünde isim var? Evet. Hemen şurada ne söz söylerim? Yani nasıl söz söylerim? Hemen öndeki isme söylediği için ben bunu otomatikman soru sıfatı dedim arkadaşım. Şimdi geldim buraya. Ne almak istiyorsun? Hemen cevap ver. Hemen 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 hemen. Hemen. Simit. Kazım'dan muzlu süt almak istiyorum. Reklam da girdim. Kazım Büfe. Bilgin olsun. Evet. Ne almak istiyorsun? İşte Kazım'dan muzlu süt. Veya işte ayakkabı. Cevap bir isim oldu. Bir nesne oldu. O yüzden bu soru zamiri oluyor. Sen bana ne gülüyorsun? Bakın size bir İBO pratik vereyim değerli dostlarım. İBO pratik şu. İBO pratik. Kaç? 73. Şimdi ne sözcüğü niçin, neden yerine kullanılırsa her zaman soru zarfıdır. Bakın sen bana ne gülüyorsun? Sen bana niçin gülüyorsun? Neden gülüyorsun dediğim için bu da arkadaşlar soru zarfı olur. Alın size bir baba pratik. Evet. Şimdi sözcük halindeki zamirler bunlar arkadaşlar. Bir de gelelim sizlerle neye? Ek halindeki zamirlere. Şimdi ek halindeki zamirler, ek halindeki zamirler neydi? İki kategoride değerlendiriliyordu. Bunlardan birisi ilgi zamiri, diğeri ise iyelik zamiri. İlgi zamiri dediğimiz zamir arkadaşlar ki ilgi zamiri. İyelik zamiri de iyelik ekinin olduğu. Yani iyelik zamirlerinin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların koyabilirim. Ama önce gelin ilgi zamirine bir göz atalım. Mesela diyorum ki benim yemeğim geldi.
Seninki gelmedi. Bakın, ki eki eğer cümlede bir ismin yerine kullanılırsa biz buna ilgi zamiri diyoruz. Benim yemeğim